Acele etme.
Tamam para ver de gideyim de.
Acele etme, adamın işi var ya. Ya ne parası?
E, çalışayım abi.
Ben
Nerede çalışsın?
Çalış, burada çalışıyor.
ben çiçeğim amina. Ne dedim abi?
Tak. Sen kaşındın.
Amına koy, bir şey gel, adam da konuşuyor. Amına koy, çok buna vuruyor gibi, çok buna vuruyorsun.
Geç kalacağım.
Götüne vur. He? He? Götüne mi?
Böyle.
Götüne mi? He?
Tamam galip geldi. Kaçıyorum hepten.
He? Kaç!
Kaçtım.
Kaç! Ayşe'yi de bize getireceksin.
Tamam.
Buna uğraşıyorum, değil mi size?
Bozuldu mu?
Ben tamam bir şey deme bana gel, yanına gideceğim. Ama kafan var mı gel, kafan yok gel.
Kim var Ayşe mi?
Annem ya. Tamam tamam. Ne ekmek var mı?
Yani bana gece bir şey deme bana gel.
Evet tamam tamam. Ne diyorsun oğlum?
İşim var benim, acele etme.
Tamam para ver de gideyim de.
Acele etme, adamın işi var ya. Ya ne parası?
E, çalışayım abi.
Ben
Çalış,
Nerede çalışsın?
ben çiçeğim amina.
burada çalışıyor. Ya aman hep yıkacağım buraları.
Oo, oo, lan, lan, hadi, lan, lan, böyle bak, abi, aklı yok, aklı çıkmış.
O parayı ver parayı.
Bir şey deme bana.
Ne nasıl deli miydin de aklın gidiyor?
Bana bir şey deme, bana.
Para, parayı ver gideyim.
Ya ne parası?
Abi çalışmayırım ben.
Ne çalışıyorsun ya?
Kalk
Sakın. Sakın.
Lan, lan, lan.
Gel.
Beni şu, ben sana çıkacağım.
Gel. Gel.
Beni çıkartma.
Gel. Takın.
Beni şu, çıkarma bana ne?
Takın. Tak.
Bana ne dedim abi?
Tak. Sen kaşındın.
Amına koy, bir şey gel, adam da konuşuyor.
Tak tak.
Yok araba çarptı, yok Ayşe'yi aldım.
Lan çıkartma beni gel. Lan ben bitmişim gel. Bırak beni gel. Ben evde bir çocuk, çocuğu var benim.
Nerede çocuğum var?
Ayşe'den.
Benim var, senin mi var?
Yok. Ayşe'den bunun çocuğu var. Senin neyin var?
Hani nerede?
Ee, senin neyin var Ayşe'den?
Nerede çocuk?
Kocam abi.
Takılma adama.
Çıkama bana gene. Takılma bana.
Tamam.
Yorgunum.
Döv şunu baba.
Ee, ne oldu?
Tamam abi korktum.
Korktun mu?
Korktum abi.
Korktun mu? Korktun mu?
Ee, geri vitese mi?
Korktum abi.
Bay şunu akıllansın ya. İki tane çak gitti.
Ona göre bir yaptığı çay, yaptığı çay da bak.
Al.
Ne yaptı ben yaptı? Ana sen,
Niye verdin?
Arkasından konuş çömlekçide.
ya, beni çıkırma. Beni, ben sana dedim abi sen, beni çıkırma.
Ya niye çıldırtırsın adamı?
Beni gene gel ben abi.
Kardeş o zaman kefil misin?
Ana sen, hadi gel, yakını.
Ver parasını, paramı ver. Şey.
Ne parası ya?
Ne yaptın
Bana
Ben
bugün ne?
dedi ki gel çalış vereceğim.
bitti, ben bitti, bitti.
Nerede çalıştın?
Burada.
Hani ne zaman çalıştın?
Bana dün telefonda dedi.
Ben bitti, bitti.
Nasıl dedi?
Dedi ki gel çalışacağım benimle.
Ne dedi sana?
İnkar ediyor ki çalışacağım benimle dedi. Demedim mi?
E tamam çalış, çalıştın mı?
Ya parayı kimden alacağım?
Ya ne parası ya? Ya vursana şuna ya iki tane.
Bedava.
Vur şuna ya.
Bedava mı çalışacağım?
Vur şuna.
Ya vur ona iki tane de akıllansın.
Sen bugün niye?
Ne parası ya bak işine ya.
Vur şuna vur.
Paraymış.
Bak gel gel gel.
Allah Allah ya.
Hadi bir çay, hadi bir kahve içe, hadi bir çay içe.
Vur şunu.
Ben içmiyorum çay mayı, benim paramı verin.
Ya ne parası marası ya, bak işine ya. Paraymış.
Onu konuşuyorum bana para. Parayı emeği yegeme veriyor.
Ne parası ya?
Daha niye çağırdın la
Ya
Ya araba para,
beni?
ne diyorsun ya? Adamın
araba parası ki.
He?
arkasından konuşma bir daha.
Ne?
Yok öyledir, yok araba çarptı ona, geberdi.
Şimdi bak senden alırım o
Lan
Ne
parayı.
git.
alacaksın ya?
He?
Akabı konuşma. Akabı konuşma.
Ben konuşmuyorum, sen konuşsun arkamda.
Konuşma arkasından.
Onbaşı.
Vur şuna ya.
Patlat şunu da.
He.
Patlat şunu. Vur.
Şimdi bak, o bana vurabilir mi lan? Vuramaz.
Yok ya.
Oo, korktu benden. Ne korktu senden değil mi?
Vurmaz. Koşacak bak şimdi.
Ya çocuğu bırakacak.
Sana var ya öyle kötü vuracak ki. Öyle hem de koşarak bom! Bayıltacak o kafanı.
Konuşsana bir de arkasında. Araba çarptı Köksal'a.
Ha onu bile yırttın attın oraya ya.
Araba bana çarptı. Hayırlı.
Hastaneye yattı. Arabaya çarptı Köksal. Yok Ayşe'ye aldım. Bıktık senden ya.
Ayşe benim.
Ayşe'den.
Ya oğlum para vermiyor, ben daha ne çalışayım?
Lan lan anneciğim beni bırak. Anneciğim beni bırak.
Param da yok.
Bırak o adamı rahat ya.
Rızgara kim?
Çirkine gelsin beni.
Ya. Al al.
Yok Allah.
Al ya.
Şimdi sen göreceksin şimdi.
Bu benden bir defa dövüşebilir mi ya?
Vur şuna.
Uy, dövüşebilir mi senden?
Vur. Vur.
Aha!
Vur.
Aha bak sana ne yapayım? Bak!
Çek balını.
Rıçıt abi yap bakayım ona be.
Bana mı ki?
Korktun mu lan Rıçıt abiden?
Nasıl beni?
Oo! Oo! Haydi! Baba! Rıçıt abi sana da vereyim mi eldiven?
Ya.
Aha!
Ben,
Ver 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 ver.
Aha!
ben verdim onu, satırım onu.
Tak tak.
Yok ben eldivensiz dövüşeceğim.
Tamam. E o zaman boks. Baba patlat onu.
Vur.
Hani korktu.
Kaç.
Korktun mu? Oo!
Hani.
Ben sarhoşum, bir tane korumuna camdan çıkar.
Ne?
Ha, benden baş edebilir mi la?
Aha. Gel lan buraya bakayım gel.
He.
Gel. Gel. Gel bakayım şimdi sen. Gel bu yana.
He.
Geç bu yana.
He.
Geç. Bakacağız şimdi.
Haydi kalk da.
Oo, haydi lan. Babiş. Oo, bak hareket yapay sana. Yok Ayşe'yi aldım. Ayşe benim karım. Bilmem ne. He.
Haydi lan seni bekliyorum. Geç saat geldi. Dövüşeceğim mi?
Korkar mısın ondan?
Korktu mu ne etti bu ya?
Korktun ondan değil mi?
Haydi gel. Vurup kaçmak yok, gel. Ha? Ama niye atarsın lan yere?
Oho! Niye atarsın la? Oy, yumruk değil, yumruk değil.
Hop. Ayak yok.
Vur baba, vur, vur.
<laughs>
Hayır, ooo. La vursana anayı. Korkaysın.
Eli, eli ağırdı. Vur vur gel. Ayak yok.
Uy.
Vur vur.
Aa, öbürlerini vereyim sana. Ha bunlarla.
Hayır be.
Hayır.
Gel lan vursana.
Hayır, ayağın yok. Ayağın
Ayak
Tamam ayak
yok.
yok.
yok el.
Ayak yok.
Ayağın yok.
Tamam el. Vur.
Oğlum konuşma.
Vursana.
Ha, geldi yanına.
Oo, oo.
Hadi bak şimdi. Amına koyayım.
Ne yanası?
Ha, eli dur bundan diyor o zaman öbürlerinden.
<laughs> Hayır ben, geç, ben geç kaldım.
Dur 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 kaçma. Kaçma ha.
Cumartesi, cumartesi kadar randevuyu cumartesi al.
Ha. Ha. Kaçma kaçma.
Cumartesi al randevuyu.
Bunlar senin.
Cumartesi.
Şöyle oğlum. Çok buna vuruyorsun bana. Hayvan.
Ben mi vurdum?
Tekme vuruyorsun ona.
Tekmek vurmadım konuşma.
Sana tekme vur değil mi?
Ben vurmam lan tekmek. Gel.
Patlat onu şimdi. Ha şimdi çekti. Şimdi çekti.
Ha, haydi baba.
Sen adama tekme vuruyorsun.
Uy.
Sikeceğim ben. Amına koyacağım da ben yarın ne yapacağım?
Adama tekme vuruyorsun değil mi?
Bir daha topuma bunu yeter.
Gel lan buraya. Gel. Gel. Gel.
Vur.
Vur lan.
Oh, la dur.
<laughs> Eldiven uçtu.
Burnu gitti, burnu. Camı kırdı.
Ulan!
Camı kırdı. Dur çok boksörü niye çıkardın eldivenden? Ben kabul etmem.
Eldivenleri niye atarsın?
Niye atay? O zaman mağlup oldu.
Amına koyayım.
Yok, yendi seni, yendi.
Yer daha burada.
Cam kırıldıydı.
Oo!
He? Burnunu kadar bak. Burnu elim aldı burnuna ya. Bakar bir şey oldu mu çoksa?
Ona mı?
Elim burnuna aldı. Boksörünüzü elim yok lan.
Vurdun ama ağzına. Oo!
Kanadı mı? Kanadı mı? Kanadı mı lan?
Yok, yok.
He? Kanadı mı?
Yok, yok,
Yok yok.
Çalamazsın ha.
Oğlum o bilerek ben sana şey yaparım.
Sen, sen hak et.
Neyse cumartesi sürüyor, görüşürüz.
Son, son.
Gitmeden patlat onu.
Gidiyorum.
Amına koyayım. Topuna vuruyor gibi topuna vuruyorsun.
Geç kalacağım.
Götüne niye vuruyorsun?
Bilerek oldu.
Götüne vuruyorsun. Götüne vuruyorsun değil mi? Götüne.
Ne?
Götüne. He? He? Götüne mi?
Ulan.
Götüne mi? He?
Tamam galip geldi. Kaçıyorum işte.
He? Kaç!
Kaçtım.
Kaç! Ayşe'yi de bize getireceksin.
Tamam. Cumartesi geleyim var ya, iyi muhabbetimiz olur.
Tamam abi. Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz. Tamam.